İnsanı nefsi boşluklarından yakalar. Ağzından, yedikleriyle, burnundan, içine çektikleriyle, gözünden, başkalarının hayatlarına imrenip göz çekmeden bakarak nefsimize yeniliriz. Kulaktan duyduklarımızda, çünkü insan kulaktan döllenir. Göbek deliğinde mideye karşılık gelir. Yediğimiz içtiğimizle nefsimize yeniliriz. İrademizi zayıflatırız. Cinsel organ, oradaki boşluk cinsel hazlarımıza yenildiğimizde nefsimize yeniliriz. Manevi anlamda da içimizde oluşan bir boşluk varsa nefsimize yenilecek hatalar yaparız. O boşluğu doldurmak için birileriyle, yemeyle, içmeyle alışveriş ve daha birçok şeye meylederek hatalar yaparız. İradeyi güçlendirme çabasıdır. Detoks deyip geçmiyoruz. 7 günlük bu arınma çabası. Ben spiritüel bir yapıya sahip olduğum için çalışmaların hepsine muhakkak spiritüel çalışmalar koyuyorum. Manevi ve fiziki anlamda da kişilerin arınmasına destek oluyorum. Tabii ki insan hak ettiği kadarını, çaba sarf ettiği kadarını alıyor bünyesine. Dolayısıyla detoks sadece bir detoks değil, manevi anlamda da bu noktada arınıyoruz. Arınırken irademiz de güçleniyor. İrade güçlendiğinde ödül sana geliyor. Sen bedeninin ev sahibisin. Dışarıdaki güçler, iraden zayıfsa seni çabuk ele geçiriyor. Hem manevi enerjiler hem de fiziksel enerjiler.